Şimdi buradan tabii enflasyonun en çok etkilediği alanlardan birine, konuta ben geçmek istiyorum. Konut çok can yakıyor malum. Geçtiğimiz aylarda da açıklanmıştı. Dünyada 56 ülke arasında konut fiyatlarının en çok arttığı memleket biziz sevgili seyirciler. Zaten söylemeye gerek yok, bir <laughs> araştırmaya da gerek yok. Bu zaten ortaya çıkan durumlardan belli. Hem konut üretiminde hala ciddi bir tetiklenme olamıyor bir türlü maliyet artışlarından dolayı. Fiyatlar o kadar el yakıyor ki işte satışlarda da çok böyle büyük bir ivmelenme göremiyoruz. Kiracı ev sahibi konusuna hiç değinmiyorum bile. Yani orası zaten artık adli bir konuya dönüştü. Ahmet Büyükduman bize bugünkü enflasyon rakamlarına bakarak umutlandı mı onu söylesin. Ahmet Hocam hoş geldiniz. O hocamda bir imaj değişikliği var.
Merhaba Ahu Hanım.
Hocam hoş geldiniz.
<chuckles> Evet.
Tanıyamadım vallahi.
Sağ olun.
Yakışmış saçlar.
Doğru, haklısınız. <chuckles> Evet, biraz
Radikal bir değişim hocam. Yeni yıla yeni bir solukla giriyorsunuz yani.
evet. Yani şöyle bir espri yaptım ben. Sakalımız vardı, dinlemiyorlardı. En azından keselim, öyle dinlemesinler. Hiç olmazsa bir mazeretleri olur diye.
Anladım hocam.
<chuckles>
Yok biz sizi hep dinliyoruz vallahi yani. <laughs> Dinlemeye devam. Dinlemeyenler düşünsün. Ne diyorsunuz hocam? Bugün enflasyona baktık. Yani coşkulu bir enflasyonun ardından yarı yarıya bir gerileme var. Yani artış var fiyatlarda da fiyat artışlarında %50'lik bir gerileme var. Bunun mesela konuta yansıması ne olur? Enflasyonla ilgili bundan sonraki beklentinizi sorayım. Çünkü Cem Çakmaklı dedi ki hani çok radikal kararlar almak lazım enflasyonun dinginlendiğini, sakinleştiğini görebilmemiz için. Daha biz oraya gelemedik dedi. Yani bir evet rasyonelite var ama daha dedi tam dedi kriterleri karşılayamıyoruz enflasyonla mücadelede dedi. Siz ne bekliyorsunuz Ahmet Bey?
Yani şöyle açıkçası ben makro iktisatçı değilim. Gayrimenkul ekonomisi tarafıyla ilgileniyorum.
İktisatçısınız hocam yine de hep o yüzden siz.
Dolayısıyla çok derin bir uzmanlığım yok.
Evet.
Evet, bir iktisatçı kimliğim var ama hocalarımız çok daha iyi onlar yorumluyorlar. Onların yanında bizler daha farklı bir alanda çalışıyoruz. Ama şu bir gerçek, hani Türkiye bir enflasyonist sürece girmişti. Bundan çıkmak kolay da değil. Çünkü bu bir sarmala dönüyor. İşte serbest bir para politikasında faiz vesaireyle yapılan işlemlerde neticede olayı enflasyonla getirdik, buraya koyduk. Fakat bu defa ücretliler, işte diğer kiralar vesaire bir sarmala geliyor. Döndürmek için acı reçete içmek lazım. Bütün iktisatçıların söylediği gibi o acı reçeteyi içmek için de konjonktür çok müsait değil. Çünkü yakında bir seçim var.
Evet.
Türkiye'deki uygulanan politikaların seçim sonuçlarına etkisini siyasetçiler çok daha iyi biliyor. Şimdilik eski tabirle pansuman tedbirler, çok da can acıtmayacak tedbirlerle geçilmeye çalışılıyor. Tahmin ediyorum yerel seçimlerden sonra esas acı reçete uygulanacak ki bu sarmal kırılabilsin.
Anladım. Kaçarı yok yani.
Çünkü işte kur artışı, enflasyon, enflasyon artışı, Evet, ücretler vesaire, sonra tekrar artışlar, tekrar artışlar ve bunu aşabilmek için de benim kanaatim nacizane bu enflasyonist süreç Türkiye'de çok ciddi ölçüde servet transferi de yaptı, gelir transferi de yaptı.
Seçim sonrası Evet.
Geliri kısıtlı, sabit gelirlilerden enflasyona kendisini adapte edebilen iş kollarına, meslek kollarına, sektörlere ciddi ölçüde bir de gelir transferi oldu. O nedenle de hani seçimlerin ardından önünden bilmiyorum, bizim bu enflasyonla mücadeleyi tamamen emekçilerin sabit gelirlerin üzerine yıkmak yerine bu enflasyonist süreçten zenginleşerek çıkmış olan gruplara da bir takım vergilerle onları da ortak ederek bu çözümün, bu şeyin sarmaldan çıkmaya çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Nacizane uzmanlığım olmayan sıradan bir vatandaş olarak kanaatim böyle.
Estağfurullah hocam, rica ediyorum. Ama konut tarafıyla devam edelim. Çünkü işte konut rakamları ortada. İnşaat maliyetlerinin de zaten bugünkü aldığımız enflasyon, yani fiyatlardaki yukarı yönlü artış inşaat maliyetlerine de hala yansımaya devam ediyor. Onu zaten görüşme yaptığımız inşaatçılardan da duyuyoruz. Yine de bir beklenti var. Çünkü hiç alışmadığımız rakamlar olduğu için hala içselleştiremedik yeni konut rakamlarını. Çok hızlı arttı. Bizim gelirimiz o ölçüde artmadı. Acaba bir yerde düşer mi diye düşünmeden edemiyor tabii insanımız. Siz ne bekliyorsunuz Ahmet Büyükduman? Konut fiyatları düşer mi? Biz mi ya da gelir seviyemizi artırarak yavaş yavaş 3-5 sene içerisinde bu rakamların yanına yaklaşmaya çalışacağız?
Çok güzel söylediniz Ahu Hanım.
İyi bir niyetle.
Aslında şöyle bir tabirle, kuyu derin değil ip kısa. Yani konut fiyatları yüksek evet, ama bizim de toplumsal olarak gelir düzeylerimiz bu konuta erişebilecek durumda değil. Yani toplum olarak fakirleştik.
Sorun o. Evet.
Problemimiz burada ama toplumun bir kesimi de bu süreçten aslında zenginleşerek çıktı. Yani konuta erişimde bütün toplum konuta erişemiyor gibi bir durum yok. Toplumun belli kesimleri de çok rahat bu konutlara erişebilecek düzeyde de devam ediyor. Burada bir sosyal adalete ihtiyacımız var. Ama şöyle diyelim, şimdi konut fiyatları geçtiğimiz yıl %200 gibi bir oranda arttı hatırlarsanız. O zaman da enflasyon işte %100'lere yaklaşmak üzereydi. Şimdi tekrar konut fiyatlarındaki artış var. Hala konut fiyatlarındaki artış TÜİK tarafından ilan edilen enflasyonun bir parça daha üstünde gözüküyor. Öyleyse şöyle diyoruz, bu fiyat artışının gerekçesi neydi? Bu fiyat artışının gerekçesi faizlerdeki hızlı düşüş ama onun arkasından gelecek olan yüksek enflasyona karşı tedbir almak üzere somut bir varlığa bir hücum söz konusu oldu. Yani konut serveti korumak için insan...
Bir getiri aracı olarak görüldü.
Evet, bir tasarruf, bir birikim aracı olarak görüldü ve bu ani fiyat artışı ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi yeni faiz politikaları ve gelecekte de muhtemelen biraz önce hocamızın da açıkladığı gibi daha gerçekçi faiz politikaları konutun bir yatırım, bir spekülasyon aracı olmaktan çıkarmaya doğru gidiyor. En azından bunun sinyalleri var. Öyleyse geçmiş bir dönemde önden yüklemeli olarak ortaya çıkmış olan fiyat artışının bir sakinleşmesini beklememiz gerekiyor. Yani konut fiyatları geriye gider mi?
Hı hı.
Reel anlamda enflasyondan arındırıldığında gidebilir. Ama nominal olarak baktığımızda enflasyonun birkaç puan, 10 puan, 5 puan neyse enflasyon düzeyine bağlı olarak gerisinde kalacağını düşünüyorum. İçinde bulunduğumuz son kredi koşulları, faiz oranları ve makroekonomik politikalar çerçevesinde.
Anlıyorum hocam. Hükümetin bir konut krizi olduğunun çok iyi farkında olduğunu ve bunun çözme yönlü bir motivasyon, bundan sonra buna yönelik bir politika sergileyeceğini düşünüyorduk geçtiğimiz yayınlarda. Fakat geldiğimiz noktada sanki konut edinmede çok da ciddi bir destek sağlanamayacak gibi bir durum ortaya çıktı. Ben mi yanlış anladım? Siz nasıl görüyorsunuz orada? Hani devlet, kamu bu işin ne kadar içinde olacak? Nasıl bir destek sağlayacak gibi görünüyor ya da artık bundan sonra enflasyonla mücadele çerçevesinde daha böyle daraltıcı, piyasa daraltıcı kararların da peş peşe alınacağını tahmin ediyoruz seçime doğru ve sonrasında daha da hızlanarak artacak. Konut tarafına nasıl yansıyacak bu enflasyonla mücadele motivasyonu?
Yani benim gördüğüm kadarıyla hani biz bir deprem felaketi yaşadık. Dolayısıyla önemli ölçüde konut üretimi kaynaklarımızı öbür tarafa, o tarafa yönlendirmek durumunda kaldık.
Ha, bölgesel.
Kamu da kaynaklarını mecburen o tarafa aktardı. Dolayısıyla benim kanaatim kamu veya siyasal irade problemin son derece farkında. Bunu çözmek için alternatifler getirmeye çalışıyor. Fakat elimizdeki imkanlar şu anda bunu hafifletecek kadar yeterli değil. En son mesela hazine arazilerinin imara açılması var. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ifade ettiği.
Hmm.
Çünkü şöyle diyorlar, konutun önemli bir bileşeni arsa ve arsa toplam fiyatın içinde de neredeyse %50'lik bir pay tutuyor. Öyleyse bizim devletimizin elinde de ciddi bir arsa, arazi stoğu var.
Evet.
Eğer biz arsa arzını artırabilirsek arsanın fiyatlarını düşürürüz. Bu da toplam konut fiyatlarının erişilebilir hale gelmesine sağlar. Konut fiyatları içindeki mantıklı, son derece mantıklı, hızlı bir şekilde hayata geçirilmesinde fayda var.
Mantıklı mı hocam? Geçirecek gibi mi görünüyor son kararla bu?
Sadece
Ne okudunuz hocam orada? Hazine arazilerinin açılması.
şöyle, evet, bunun geçirilmesi için gerekli çalışmalar yapacak ama arsaları belirleme, bunların planlarını oluşturma, altyapılarını yapma, sonra ihale etme ya da yapılması için bir düzenek hazırlama, nereden baksanız 3-4 yıllık bir süreç.
Hı hı.
Yani yarınki pilavla bugünkü karnımızı doyurmamız burada biraz zor.
Anladım.
Fakat yine iktisat teorisinin bize öğrettiği bir şey var. Beklentiler. Yani gelecekte büyük şehirlerin çeperlerinde önemli miktarda kamuya ait arazilerin arsaya dönüştürülüp arz edilecek olması, imara açılacak olması bugünkü fiyatlar üzerinde de bir baskılayıcı etki yapacaktır. Ben ona inanıyorum. Dolayısıyla bu ciddi bir şekilde ciddiyet önemli ölçüde gösterilir ve harekete geçirilirse arsa fiyatlarında da bir gevşeme görebiliriz.
Hı hı. Yani 2-3 yıl sonranın konut imalatının artacağı beklentisi bugünden fiyatların dengelenmesini sağlayabilir mi dediniz hocam? Öyle mi anladım ben?
Evet. Arsa fiyatlarıyla ilgili tam denge demesek bile bu beklenti fiyatlar üzerinde nasıl söyleyelim, yine bir ılımlaştırıcı etki yapacaktır diyorum.
Hmm. Anlıyorum. Hocam ama imalat tarafı çok iyi gitmiyor galiba değil mi? Son güncel rakamları verir misiniz bize? Yani ciddi bir konut stoğunda, arzında çoğalma olmadan da yine de o fiyatların öyle ya da böyle dengelenemeyeceğini öngörmemek imkansız iktisat teorisi gereği.
Ya çok haklısınız. Aslında şöyle bir durum var. Türkiye'nin 625-650 bin civarında son birkaç yıldır istikrar kazanan konut ruhsat sayısı var.
Hmm.
Yani konut başlangıçları var. Bu birazcık bizim tabii ihtiyacımızın gerisinde. Yani biz 700-800 bin bekliyoruz fakat 650'lerde, yani hala eksilerdeyiz. Ama pandemi dönemine göre de çok iyi bir noktadayız. Uzun dönemli ortalamalara da yakalamış durumdayız. Fakat hala yetersiz ruhsat sayımız. Bunu artırmamız gerekiyor. Bununla ilgili bir takım teşvik süreçlerinin başlaması lazım.
Evet. Peki. Hocam bir de şu kiralıkları konuşalım. Malum kiralık tarafta %25 kiralayanın motivasyonunu büyük ölçüde düşürmüş durumda. Hani buna da bir çözüm getirilemedi bir türlü. Boş kalan konut sayısı arttı. İşte kiraya vermeyen ev sahibi sayısı arttı. Gerçi farklı yöntemlerle çözülmeye çalışılıyor o işler, farklı kontratlarla ama %25'in, yani bu sınırın, üst sınırın, kira artışlarına getirilen üst sınırın 2024'te de devam etmesini bekliyor musunuz mesela? Önce onu sorayım.
Yani edilmese iyi olur demek istiyorum. Ama tabii beklemiyorum ben açıkçası. Yani %25
Ya kalkar mı bu? Kaldırılır mı?
kaldırılmasa bile hafifletilebilir. Hani şöyle farklı bir formülle o yıl açıklanan enflasyonun işte %75'i ya da %80'i nispetinde artış yapılabilir gibi.
Artışa sınır ama daha reel, daha rasyonel.
Yani biraz daha, evet, daha reel ve rasyonel olabilir. Çünkü bu uygulamanın da aslında mevcut kiracılar için bile geçerli olmadığını gördük Ahu Hanım.
Tabii. Doğru.
Yani ev sahipleri ve kiracılar arasında. Çünkü gelir düzeyleri ciddi ölçüde artmış, asgari ücret ciddi ölçüde artmış, ücret gelirleri, başka gelirler artmış ama ev sahiplerinin gelirleri için böyle bir yasal sınır, bunu şey de kabul etmedi. Ne denir? Piyasa veya taraflar da bunu kabul etmediler. Ama yine de bu mevcut kiracının elinde bir koz oldu ve yumuşattı kira artışlarını. Fakat ilk yeni kiraya çıkacak, yeni hane oluşturacak olanlar için çok büyük sürpriz getirdi. Yani piyasa çok daraldı. İkincisi ev sahipleri, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bu %25 sınırının önümüzdeki yıllarda da tekrar cari olma ihtimalini dikkate alarak aslında bugünün kirasını gelecekteki kiraları da hesaba katarak belirleme yönüne gittiler.
Tabii.
Bu da mevcut kira rayiçlerinin çok daha zıpladığını gösteriyor. Konut fiyat artışlarının 25-30 puan daha üstünde kira artışları var piyasada. Bunu kiraları veya kiralamak üzere konut yatırımı yapmayı cazip hale getirecek önlemler alamadığımız sürece de kiralama piyasasında da bir normalleşme beklemiyorum ben.
Bir kiralamak üzere yapılan konutlarla ilgili bir teşvik programından, öyle bir motivasyondan bahsedilmişti, söz edilmişti hocam. Günceller misiniz bizi? Var mı orada bir gelişme? Anladığım kadarıyla yok.
Yok, hayır.
Bir vergi kolaylığı sağlamak gibi işte inşaat firmalarına, hani konutunu kiralaması şartıyla.
Evet. Evet, bir niyet. Evet, burada sadece niyet belirtildi aslında. Bir düzenleme de yapılmadı.
Bekler misiniz? Yani bu kadar acil bir sorun çözümünde.
Bekliyorum. Evet, ben bekliyorum. Yani vergisel bazda bekliyorum. Konutların büyüklüğüyle ilgili bekliyorum. Hatta şöyle bir görüş de var. Ben söylüyorum <laughs> gerçi görüş de var dedim ama
Buyurun. Önemli hocam görüşünüz.
şöyle sadece kiraya vermek üzere üretilecek konutlar için önemli vergi teşvikleri ve sadece o teşvikler üzerinde şerh konulması, yani 50 yıl müddetçe sadece kiraya verilir olarak yapılması, fakat özel mülkiyette bulunması. Yani ben böyle bir konutu aldım, sadece kiraya verebiliyorum. Bununla ilgili kira şerhi tapuya işleniyor. Kira tutarı mutlaka bankadan havale edilmek şartıyla çalışıyor.
Kirasız kaldığı dönemler için vergi işliyor eğer kirasız kalırsa mülk sahibi için. Satarken de alan kişi biliyor ki sadece kiraya verebilir bu konutu. Ama kiraya vermek için değil kullanmak için alıyorsa bu konutun bütün vergi sistemleri ve alım satım harçları değişiyor. Dolayısıyla vergiyle şey yapılmış, çerçevelenmiş, uzun vadede kiraya vermek üzere. Yani alım satım harcını tutun, emlak vergisini tutun, gayrimenkul sermaye iradı yani kira üzerinden elde edilen gelirlerin vergilenmesini tutun. Burada yapılacak vergi teşvikleriyle tek tek bireylerin de satın alıp ama üzerinde 50 yıl boyunca kiraya verilecektir şerhiyle konut sahibi olmaları ve yatırım amacıyla konut satın almalarını teşvik eden bir mekanizma öneriyoruz, öneriliyor.
Evet, bir teklifimiz var diyorsunuz hocam. Artık Ankara'ya bu kadar detaylı bir şekilde teklif iletmiş olalım biz bir kez daha medya olarak.
Evet, dinlemezler diye sakalı kestik baştan üzülmemek için.
Bir bakalım hocam şimdi bakalım bir ses gelecek mi Ankara'dan? <laughs> Sakalsız.
Mutlaka gelir çünkü, mutlaka gelir.
Evet. Ciddi bir tabii kriz bu. Özellikle kiralama tarafında herhalde acil çözümler düşünülüyordur diye düşünüyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum Ahmet Büyükduman. Bunlarla sınırlı olsun bu defa. Görüşmek dileğiyle hocam. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
İyi yayınlar diliyorum Ahu Hanım.
Sağ olun. Evet, görüşmek üzere diyelim. Kısa bir reklam arasına gidelim sevgili seyirciler. Reklamların ardından bugün ilgi gören bir konuya bakacağız. Malum şu yurt dışı vatandaşlık konuları.